Sevgili Faruk, biliyorsun ben dop- dopamin kontrolü konusuna takık olup yani dopaminin uçlarını yakana kadar da böyle doom scrollingle falan vakiti kendini kaybedebilen bir insanım.
Evet. Evet. Evet.
O evet, uçlarım var.
Evet, uçlarım var.
<laughs> Oto, oto kontrolü sağlamakta güçlük çekiyorum bazen. Hani bunun oyunlardan keyif almamakla, artık oyunlardan hiç keyif almıyorum söylemiyle de çok yakinen ilişkili olduğunu düşünüyorum. Eskiden çok fazla oyun oynamayla bu duruma gelirken şimdi çok fazla e, her türden içerik tüketmeyle bu e, noktaya çok daha hızlı ulaşıyor e, insanlar. Yani oyunlar gerçekten eskisinden çok daha keyifsiz mi? Yoksa eskiden az bulundukları için mi? Ve az tükettiğimiz için mi bize keyifli geliyorlar?
Şimdi şöyle, ben doksan beş iki bin beş arasındaki oyunların keyfini hala hiçbir şeyde bulmamakla beraber kırk iki yaşımı e, Ağustos'ta bitirecek bir evlat olarak <laughs>
Maşallah. Evladım benim.
kırk iki bitiyor. Şey diyorum, e, oyunlardan eskisinden daha fazla keyif alıyorum zaman zaman ve hala beklediğim bir oyun çıkacakken aşırı heyecanlanıyorum.
Hı.
Hala eve dönüp de şöyle biraz oyun oynayayım diye böyle direksiyonu falan kemirdiğim zamanlar oluyor hala. Şimdi ama ben de dopamin kontrolünü çok iyi ayarlayarak gidiyorum o noktada.
Evet.
Yakmıyorum yani bir şeyleri.
Evet. Sen de hiç olmadı mı ya ben artık ne yapıyorum hayatımda, böyle bir gözünün önüne bir perde iner, bir katman iner, böyle şey yaparsın, boş bakarsın. Gecenin ilerleyen saatlerinde olur bu. Özellikle artık sıfır keyif alırsın ama hala o özellikle C S bir beş zamanında hala atmaya devam edersin böyle. Yani o o dönem başka ama şimdi o hale bile gelemeden insanlar sanki şey yapıyor. Yani o oyunlar çok keyifsiz, zevksiz, iyi keyif almıyorum diyor. Yani gerçekten oyunların suçu mu bu?
Yani değil tabii. Tabii ki değil abi. Yani oyunları suçlayabileceğim yegane konu triple A yayıncı ve publisher'ların, yani yayıncı ve geliştiricilerinin çok fazla hırsa, açgözlülük, açgözlülüğe bulanmış olmaları.
Aç gözlülük.
Çok fazla. Yani suçlayabileceğim tek kısım onu, geri kalan her şey bizle alakalı.
Hı.
Onu söyle. Bir şey çoksa, yani böyle çok yapıyorsan bir şeyi, o bir şeyi çok yaparken de e, kasti veya gayri kasti şekilde arka tarafta yapman gereken şeyleri eksik aksatıyorsan, hmm. bu da procrastination'a falan girmeye başlıyorsa yavaş yavaş, bu seni içten içe tık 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 rahatsız edecek ve oynadığın oyundan da keyif alamayacaksın.
Ya, ya bu aynen öyle.
Bu böyle bir şey. Ama e, ister inanın ister inanmayın, ben bu noktaya hiç düşmedim.
Ciddi olamazsın ya.
Üniversite okuduğum ya üçüncü ya dördüncü senemde üniversitedeyken gerçekten benim hayatım çok boka gidiyor. Ne yapacağımı bilmiyorum. Ondan sonra herhalde otuz yaşıma gelince de ölürüm falan dediğim çok kısa bir dönem vardı.
Bunu demeyen yok ya. Bak el kaldırıyor Kerem orada. Ben otuz beş yaşında kepenkleri kapatır giderim falan diyordum ben.
Ondan sonra <laughs> Ondan sonra bunu dediğim bir dönem vardı. Üniversitenin üçüncü ya dördüncü senesinde kısa bir süre vardı bu. Beni Resident Evil dört tekrar hayata bağladı o dönem mesela. <laughs> Ne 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 şey yapacağım lan, ne güzel oyunlar var falan filan diye. O zaman daha tabii çocuk kafasındasın yani, daha gençsin o zaman yani, tamam mı? Ve yani öyle bir revive etti beni. Ondan sonra oyunların ee, böyle Endişe küpü olmanı sağlayan ya böyle geçmiş pişmanlıklar ya da gelecek kaygısı ya. Senin beynini yıkayıp ana odaklayan tek şey olduğu gibi uyku gibi bir etkisi var yani. Seni bu gerçeklikten kopartıp başka bir gerçekliğin içine koyuyor. Sen bir anda o gerçeklikten, kaygılardan arınıp oyun seansının sonunda motive olmuş, resetlenmiş, hayatla olan bağlarını tekrar güçlendirmiş şekilde çıkabilirsin. Neyden ne almak istediğine bağlı bu.
Ama şeyi uzatmamak e, kaydıyla.
Tamam mı?
O seans böyle e, altı, sekiz, on, iki saat diye gitmeye başladığında
Depresyondaki adamı suçlamam. Yani böyle ağır bir depresyondan veya kendi... Çünkü depresyon şu demek. Ben kendime bir teşhis koydum. Şimdi bunu ben kendimi baştan tanımlayacağım. Reset atıyorum kendime demek.
Hı.
Tamam mı? Böyle olmuyor demek ki bu. Tamam mı? Yani hayat böyle gitmiyor demek ki.
Hı.
Benim buradan başka bir şey yapmam lazım. Dediğin anda o zaman yirmi saatte oyunu kırk saatte ama çıktığında tam çık.
Hı.
Bu bana bunu...
Ama şey olmuyor mu? Depresyon, gerçi depresyon bizim ta, e, zannettiğimiz gibi kendimi çok down hissediyorum. Bu, bu aralar şey değil, hani yoğun depresyon gerçekten e, klinik tedavi görmesi gereken e, bir şey.
Şimdi o...
O
Şimdi şöyle bir şey var yani e, ben tabii ki psikolog değilim yani ben her zaman söylediğim gibi kendi deneyimlerimden naçizane yola çıkarak konuşuyorum. Yani elbette ki katmanları ondan sonra ama şu hisler bana yani gençlik itibariyle diyorum yani o özellikle on yedi, yirmi, yirmi iki arasında mesela bu hayat hiçbir zaman iyi olmayacak.
Hı. Su içiyorum.
Tamam, hayat hiçbir zaman iyi olmayacak. Ben hiçbir zaman bu hayat için yeterli kadar iyi olamayacağım.
Hı.
Ondan sonra yani ölsem ne olur, ölmesem ne olur? Hani zaten insignificant bir şeyim ben.
Hı.
Hani bir kat farkım yok, şeyim yok. Ondan sonra kimseyi sevmiyorum, kimse de beni sevmesin falan diye diye geçirdiğim ondan sonra bunu biliyorum yani, tamam mı? Hani buralar, buraları biliyorum. Bunun türlü sebebi aile ilgisizliği olabilir. Ondan sonra işte e, geleceğe yönelik maddi kaygılar olabilir, başka başka şeyler olabilir. Bir ton şey olabilir yani bunlar, tamam mı?
Evet.
E, çok ağır travmalar olabilir. Yani aile içinde yaşanmış veya aile dışında yaşanmış çok çok ağır travmalar olabilir. Yani bunların katmanları ve bunların teşhisleri elbette ki psikiyatrik tedavi gerektirip tamam, doktora ve uzman kontrolünde bir sürece sokulması elbette gerekebilir. Ben e, yani bunların hepsini adresleyip bunlara bir çözüm üretecek kapasite ve kabiliyeti değilim elbette ki. Ama e, hani bu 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 hislere bu hislere tanıdık, yaşamış, eskiden yani elbette gençliğini bu yeni çıkışlarla geçirmiş bir insan olarak e, memleketin her evladı gibi ağır işte maddi sorunlar, psikolojik sorunlar içinden geçmeden yetişemezsin bu ülkede kolay kolay.
Ama hayat tecrübelerinden örnekler. Hı hı.
Dolayısıyla bunu yaşamış bir insan olarak oyunlarla olan ilişkimi toparlayıcı bir unsur olarak kullandım ben. Hani bunu fark ettim o dönemlerde.
Hı hı.
Fakat şu var yani oyun e, çok iyi bir e, kaçış unsuru olmakla beraber bence bir eforun arkasında gizli bir ödül olarak e, yapılmalı diye düşünüyorum ben.
Tabii.
Yani bu çok bu çok şey kritik ve önemli.
Ya
Yani atıyorum mesela senin çok sevdiğin neyin varsa mesela akşam oyun oynamayı mı seviyorsun? Tamam kardeşim. Her gün de güle oynaya ödev yapmayacaksın, tez yazmayacaksın, işine gitmeyeceksin ama önce onları yap.
tabii tabii kesinlikle öyle.
Sorumluluklarını bitir. Akşam onlar bittikten sonra gönül rahatlığıyla otur. Hafta sonu uyumadan oyna hatta. Tamam, ben Metal Gear üç çıktığı zaman tam böyle vize dönemiydi.
Ondan sonra ben sene uzattım mesela Metal Gear üç için. Umurumda da değil şu anda yani. İyi ki uzatmışım.
Şu anda o zaman
O zaman çok umurumdaydı. <laughs> Çünkü bir hafta sonra çalışmam gereken bir sonra hiç uyumayıp, PlayStation'ı hiç kapatmayıp bitirmiştim abi oyunu. Yani tek <laughs> tek run'dı böyle. O kadar da kopamadım yani.
o ay acayip bir aydı ama Half-Life iki de o ay çıkmıştı.
<laughs>
Yani Doom üç de bir ay önce hemen çıkmıştı falan. Hakikaten anormal bir aydı o.
Abi ne ne bir, öyle bir ay ve öyle bir şey iki bin üç, iki bin üç ya da iki bin dört olması lazım.
iki bin dört olması lazım ya.
Yani çok acayip bir şeydi. Yani dolayısıyla oyunlardan sıkılmıyorsunuz arkadaşlar. Oyunlar aslında şu anda e, harika oyunlar var, <laughs> tamam mı?
Çok fazla olması bir sorun ama.
Ve dolayısıyla, ve dolayısıyla şey var e, sizde çok fazla. Yani bir şeyler aksatıyor muyum kaygısıyla kafa rahat olmadığı için rahat böyle dikkatini verip oynayamıyorsun.
Hı.
Bu sıkıntı var yani sadece.
Bende şöyle bir şey var. Herkesin hayatında yenisini alamayacağı tek değer zaman. Yani sağlığını bile bir şekilde e, geri kazanabilirsin e, belli şartlar e, dahilinde.
Tabii aynen. Geri dönmez yani.
Zamanı geri e, kazanamazsın.
Yok.
Zamanın boşa harcandığı bilinci bazen böyle şey gibi geliyor. Yani böyle ka, e, nasıl diyeyim, e, cendere gibi geliyor. Zamanı iyi kullanmıyor olabilir misin acaba şeyi. Evet, zamanı iyi kullanmıyoruz ama hangimiz e, kullanıyoruz ki? Yani zamanı iyi kullanmanın bir belki de sınırı yok.
Abi şu, e, yok tabii.
Ama şöyle bir şey var. Ben hani senin kadar sportif birisi değilim ama senden çok motive olarak ne kadar göbeğim öyle şey yapmasa, söylemese de bir buçuk iki senedir düzenli artık spora giden bir insana dönüştüm.
Açın. Tabii canım yani senin eski videolarına yeni videolar arasındaki şeye farkına baksana yani.
Yemeği bırakmadım sadece. Ondan sonra tabii tabii öyle daha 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 dikkat ediyorum.
Ama daha temiz iyi besleniyorsun. Bak abur cubur falan azaldı iyice yani.
En azından düzenli bir sporum var hayatımda.
Çok daha iyi.
Yok, göstermeyeyim ya. Ayıp şimdi. Ayıp ayıp.
<laughs> Saçmalama lan.
Olan var. O, yok ya, göstermeyeyim ya.
Olan var.
Bu adamın yanında triceps mi gösterilir?
<laughs>
<laughs> Ondan sonra inanılmaz bir şey oluyor. Bak mesela artık e, şimdi Ramazan'dan sonra henüz spor şeyine dönemedim tekrar.
Evet.
E, düzenime dönemedim.
Normal daha bir hafta olmadı ya.
İnan çok kendimi şey hissediyorum.
Dur.
Eksik, kötü, ayıp bir şey, yani önemli bir şey yapmıyor gibi hissediyorum.
Bu güzel bir şey işte mesela. E tabii. Tabii kendine karşı sorumluluğunu aksatıyorsun çünkü.
Bu bu yeni bir şey e, benim için. Tamam mı?
Çok güzel bir şey abi.
Hayatına kırk küsur yaşına kadar sporu sokamamış bir insan olarak suçluluk hissediyorum şu anda.
Abi yaşı maş yok abi. Ben, ben şey yapıyorum. Ya
Benzer bir şey şeyde de vardı. Mesela oyun oynuyorum. Eğer o oyundan bir içerik çıkmayacaksa, işle ilgili bir e, oyun değilse, mobil ondan sonra veya burada ürettiğimiz bir prototipe örnek bir şey teşkil edecek bir şey veya başka bir şekilde işe dönüşecek bir şey değilse, bu sefer de ya işte eşim orada çocuklarla uğraşıyor, ben oyun oynuyorum. Vicdan azabı, yani işin dopamin şeyin haricinde bir de vicdan azabı işin içine giriyor. Ama şeyi fark ettim. Hayatıma sporu katınca Bu çok azaldı.
Evet.
Yani yıllardır çünkü bende şey var. Ben, ben spor yapmalıyım. Bu kadar cüsseli büyük birisi olarak yüz on yüz yirmi kiloyu ellili yaşlarına hani yaklaştığım bir şekilde ama altmışlı yaşlarında olmayacak.
Evet. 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 Evet.
Şimdi yaptın yaptın ve yıllarca bunu, bu bilinç bende olduğu halde yapmadım, yapmadım.
Öyle. Bravo.
Şimdi yapmaya başladım ya.
Şimdi tamam artık.
Diğer taraftaki suçluluk azaldı. Gayet keyifle gidiyorum akşam.
Tamam abi.
Diyorum Çağla ben oyun oynayacağım. Oyna ya diyor. Ben de telefonuma bakarım, bir şey yaparım. Azaldı. Yani kendinle ilgili içsel bir duyu sana şey veriyor. Gerçekten o içsel duyun tamamen yok olmuş, körelmiş falan filan değilse kendinle ilgili yapman gereken en önemli şey bu diyen bir şey var içeride, dürtü var.
Yani mesela pardon.
Onu dinlemez. Onu susturacak şekilde oyunlara gömersen, sadece oyunda değil, bunun işte sosyal medyası var, pornografisi var, Netflix'i var, osu var.
Evet. O değil işte yani.
Dopamini böyle içeride arttıra arttıra o sesi susturursan bir süre sonra dopamin reseptörlerinde yakıyorsun ve yapman gereken önemli şey neyse artık hayatında onu kaçırdığın suçluluk bilinciyle daha kötü. Ben oyunlardan sıkıldım mı ya acaba diyorsun. Hayır. Sen hayatınla ilgili yapman gereken önemli şeyi yapar isen diğer tarafta zaten yani git eğlen artık hak ettin diyor iç sesin sana.
Tabii ki, tabii elbette ki. Bir de ben şeyi çok az kullanıyorum biliyorsun, sosyal medyayı.
Evet.
İşte Instagram hesabımı zorla bana yeni açtırdılar daha. Bir sene oldu olmadı daha.
Tabii tabii.
Hani o da şey için işte hani sporda başarılar elde ediyoruz. Bir takımımız var, en azından onları gösterelim noktasında böyle rica minnet açtım. Orada haftada bir falan giriyorum yani. Twitter'da işte bazen gündemi takip etmeye çalışıyorum ama günde iki defadan fazla girmiyorum orada. Dolayısıyla hiç sosyal medya kullanımım yok yani. YouTube'da da zaman zaman işte yemek yerken falan ya Enis'i izlerim <laughs> ya bizim eski videoları izledim. Yurt dışından da takip ettiğim birkaç tane kanal var. Ondan sonra onları seyrettim. Yani Y-Files'ı takip ediyorum son dönemde mesela. Ee, Yongi'yi takip ediyorum ağırlıklı olarak.
İkisi de ne kadar zor isimler.
Evet.
Kimse anlamadı.
Evet, yazarız.
Yazar mısın aşağıya? <laughs>
Ondan sonra en çok bununla ilgimi çekiyor benim. Ee, dolayısıyla o tarafı da böyle çok böyle bir sınırı, kendimce belirlediğim sınırlar, bunu aş, aşarsam ondan sonra bu beni rahatsız ediyor.
Hmm.
Çünkü şu var. Yani ben e, zihnimi başkalarının fikirleriyle doldurmak istemiyorum.
Aynen öyle ya. Tabii tabii.
Başkalarının fikirleri, başkalarının gündemleriyle yoğun olmasını istemiyorum. Çünkü benim kendi bir inşa ettiğim bir dünyam var.
İç dünyam var tabii.
Mesela e, şöyle, bizim bayramda sonra mesela annemi ziyarete gittim. Sonra aldım çocukları, kayınvalidemi, bir hep gezdik.
Hı hı.
Ben bayram sürecinde cumartesi gününe kadar oyun oynamadım. Yani hiç oyun oynamadım yani.
Hı.
Bu bilgisayarda PlayStation başına oturama, oturmadım yani. Ondan sonra çocuklarla beraber eğlendik falan ve çok iyi geçti.
Hı.
Düşünüyorum şimdi mesela baba olmadan önce diyeceğim ki ya şimdi çocuk olacak oyun oynayamayacağım ya diyordum mesela böyle, tamam mı şimdi? Hani öyle bir paranoyam vardı mesela, tamam mı?
Hı.
Ya diyorum ben bencil adamım yani, ben şey yapmak istemem <laughs> falan.
Oyun, o oyunundan feragat etmem.
Şimdi umurumda değil gerçekten yani, tamam mı?
Tabii.
Hani onlarla iyi vakit geçirdiğim için mesela öyle korktuğum gibi değilmiş mesela diyorum.
Hayatın akışında bazı realiteler var.
Ha.
Bunları kabul etmek lazım arkadaşlar. Kabul edin. Bütün oyunları oynayamayacaksınız. Öleceksiniz hepsi. Bütün oyunları. Geçmişte oynayamadığınız o backlog var ya, onları da oynayamayacaksınız.
Tabii.
Önümüzde beklediğiniz böyle aa şu çıksa da oynasam diye belki yani Onları da onlara da vakit bulamayacaksınız.
Salın.
Vaktiniz giderek azalacak. Bununla mutlu mesut yaşayamazsanız mutlu mesut yaşayamazsınız.
Yok tabii ki.
Bende şey de vardı. Her şeyi görmeliyim, her şeyi oynamalıyım. Her Yok abi artık.
O da mesleki olarak senin bir mesleki olarak hissettiğin bir şeydi.
Yok artık öyle bir şey.
Ben şimdi seni yirmi senedir bildiğim için, yani sen medya köken, basın kökenli bir insan olduğun için gündemi ucu ucuna ve böyle sınırlarını belirlerse takip etme şeyi senin mesleki olarak bir konuydu bu senin için.
Tabii tabii.
Hala öyle.
Hala öyle. altıda uyandım mesela.
Tamam mı?
Uyandım bump diye. Ondan sonra şeye bakıyorum. P C Gamer'a bakıyorum.
Hı.
Eurogamer'a bakıyorum. Ne olmuş, ne bitmiş falan filan.
Ama meslek meslek bu şeyleri bunlar. Tamam. Şimdi bende de e, şeyi artık mesela Assassin's Creed serisinden ben vazgeçtim abi. Çok vakit alıyor diye yani, tamam.
Evet.
O kadar seviyordum ki ben onu.
Bugün bir şey var.
İşte başka şeylere vakit kalsın diyordum. Mesela Signalis'lere, işte Elden Ring'lere, Bloodborne'lara vakit kalsın diye Assassin's Creed serisini ben bıraktım yani.
Hmm.
Merak etmiyor muyum? Çok merak ediyorum hala. Oynamak istiyor muyum? Hala çok oynamak istiyorum. Ama o fedakarlığım oralardan oluyor yani. Demek istediğimi anlatabiliyor muyum?
Evet.
Belki de çok merak edersem YouTube'dan izlerim diyorum falan ama diğer gerçekten hani oynamak istediğim veya disket kutusunda içerik üretmek istediğim oyunları da yani dibine kadar oynuyorum biliyorsun yani.
Hmm. Evet.
Böyle hani hakkını vere vere. Dolayısıyla artık şey hoşuma gitti. Az oynayayım ama hakkını vererek vererek yani az derken yani sonuçta hani ortalama birinden daha çok oyun oynuyorum yani.
Hani hakkını vere vere.
Onu da söyleyeyim yani.
E, tabii canım.
<laughs> Yani ortalama bir e, gamer'a göre daha daha fazladır oyun saatim yani.
Hangi hangi kırk artı orta yaşlı amca günde iki ila dört saat böyle oyun konuşur, oyun oynar, oyun bakar.
Eh.
Ha, kalmadı.
Abi şöyle ben ne nerede gördüm bugün bir yerde gördüm ya işte şey vardı e, çocuk gibi baba olmak hani bu.
Hmm.
Ben o oyum işte ben yani çocukla çocuk olup eğleniyorum yani.
Hmm. Başka bir konuya evrilir bu ama yani bizim babalarımızın bir ağırlığı falan filan vardı ya.
Böyle ya yok ya işte orada or, orayı oraya çıkıyorum. Yani benim öyle bir ağırlığım yok yani. Başka türlü bir ağırlığım var. <laughs> Mount Mount Neon Neon Beli ağırlığım var mesela.
Şey ne diyorsunuz? <laughs> Mesela bir oyunu çok seviyorsun, ona geri dönüp ona oynayayım tekrar ama o da aslında zamanı öldürmek biraz. Ama konfor oyununda aynı oyunu tekrar tekrar oynamak.
Ya ben oynarım canım. Onda da yani her oyun e, komple işte benim biliyorsun Resident Evil'dır falan filan yani öyle arada oturup bitir bitirin şey yaptım. Ama o da şu, yok canım niye olsun ki abi böyle bir şey yani short burst şeyler yani hani kısa dönemli bir atak gelir oynarsın bitirsin, ha, nostaljini yaptın ne güzel oldu falan. Ama belki kırk yılın başı böyle çok e, o oyunlarda şey vardır böyle ya çok nadir rastladığın olaylar vardır onlar olur mesela falan. E, sevinirsin yani. Okey, bunlar şey işi yani gurme işi şeyler bunlar. Bir oyuncu gurmesinin e, isteyeceği şeyler bunlar yani.
Ha ben de işte geçmişe dönüp huzur bulduğumuz oyunlar videosunu daha yeni yaptık.
Oyun gurmesi.
Çok basit şeyler, basit oyunlar yani daha hakikaten ikona tıkladığın anda oynamaya başladığın, hiç düşünmediğin, hiç zihinsel en ufak bir yatırım yapmadığın oyunlar e, benim için öyle yoğun olarak.
Evet, aynen, yani, yani mesela.
Evet.
Ya dolayısıyla burada şey ben çok katılamıyorum. Yani ben oyunlardan sıkıldım. Oyunlardan sıkıldım. Bence bence oyunlardan sıkılmak biraz insanın kendisinden sıkılmasıyla alakalı bir şey.
Yani bence kendimden sıkıldım. O yüzden oyunlardan sıkıldım. O yüzden o zaman ara ver abi oyuna. Hiç açma bir ay. Tamam mı? Git başka şeyler yap. Bakalım özlüyor musun, özlemiyor musun? Ona göre. Ben ne yaparsam yapayım. A D C şampiyon oldum, gene oyun oynamayı özlüyorum. Mesela <laughs> yani o başka bir şey. O artık bizim D N A'mıza işlenmiş. O nedenle şeyi çok kabul edemiyorum yani ben oyunlardan sıkılma noktası. Çünkü çok çeşitli, çok farklı artık yani iyice böyle hani platform farklılıkları var, işte efendime söyleyeyim oyun türleri kendi içinde alt türlere ayrıldı. Böyle sinematik anlatımlı oyunların gerçekten şey kalitesi, prodüksiyon kaliteleri çok yükseldi bir taraftan. Okey, yani bir taraftan da bizim eski özlediğimiz doksanlı iki binli yıllar, yılların başındaki o sürpriz yapan oyun unsurları özellikle bağımsız oyun sahnesine, Double A sahnesine tekrar kendini bulmaya başladı falan filan. Bence iyi bir dönemden geçiyor oyun sektörü. Özellikle bu sene. Yani iki bin yirmi üç ve iki bin yirmi dört başı itibariyle bence iyi bir dönem geçirdik yine.
Çeşitlilik açısından yani yani mesleki olarak işten çıkarmalar falan filan çok şey kötü bir durumda ama.
Çeşitlilik açısından. Ha değil canım tabii. Yani o kısım başka şey. Ben şu anda oyuncu şapkasıyla konuşuyorum şu anda yani.
Tabii tabii.
Tamam mı? Yani sektör profesyoneli gözüyle baksam bir taraftan da yani e, tekrar videonun başında söylediğim o triple A yayıncılarının gelmiş olduğu açgözlülük getirdi onları da bu noktaya.
Hı.
E, dolayısıyla aslında yani içerik bolluğu ve çeşitliliği açısından da iyi bir dönemdeyiz yani günün sonunda.
Yani evet, biraz o şeyde Nadas'a bırakmak, hiçbir şey yapamıyorsan Nadas'a bırak, tekrar geri dön oyunlara, hala sıkılıyor musun? Öyle bir bak. Ben de şey diyorum, iç sesini dinle yani sana mutlaka yapman gereken bir şey var kendinle ilgili. En önemli ve en birinci şey bu dediği şeyi yap. Bunu bir, bir süre düzenli yaptıktan sonra geri dön. Bu sefer Nadas'a bırakmaya da gerek kalmadan gayet keyif alabiliyorsun zaten.
Yüzde yüz. Tabii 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 yüzde yüz.
Alın size iki tane uygulanabilecek şey, nesne, item.
Aynen. Aynen. <laughs> Aynen diye.
<laughs> Evet arkadaşlar, sizin de mutlaka bu konuda söyleyeceğiniz şeyler vardır, tecrübeleriniz vardır.
Evet.
Aşağıda yazın, haberleşelim. Bir sonraki videoya kadar görüşelim. Kendinize çok iyi bakın. Abone olmayı unutmayın.